İman hem nurdur hem kuvvettir.
Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir.
Ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir.
Tevekkeltu alallah der, sefine-i hayatta kemâl emniyette hadisatın dağlarvari dalgaları içinde seyran eder.
Bütün ağırlıklarını Kadir-i Mutlak'ın yedi kudretine emanet eder.
Rahatla dünyadan geçer, bezzat istirahat eder.
Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir.
Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki esfel-i safilîne çeker.
Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder.